Peki o zaman şunu soralım. Ee, ne tür şartlar belirleniyor? Periyodik muayenenin sonunda kişinin çalışma koşulları ile ilgili ne tür şartlar belirleniyor?
Değerli hocam, çalışan yüksekte çalışabilir mi, çalışamaz mı? Kapalı alanda çalışabilir mi, çalışamaz mı? E, operatörlük yapabilir mi, yapamaz mı? E, kullanacağı K K D tipi nedir? E, neler kullanmalıdır? E, ne sıklıkla hangi branşa kontrol muayenesine gitmelidir? E,
Gece çalışabilir mi? Vardiyalı çalışabilir mi?
ekran, tabii tabii. Vardiyalı çalışabilir mi, gece çalışabilir mi? E, e, keza çalışma koşullarını e, şerhlerle e, işverene tebliğ ederek düzen, düzenlettirebiliriz. Atıyorum on kilo kaldırabilir, yerden eğilip kalkamaz, işte omuz hizasının üstünde eşya kaldırıp indiremez gibi e, bir sürü şart de belirleyebiliriz. E, başka aklıma da gelmedi ama.
Peki ben e, daha tabii bunu detaylandırırız. E, periyodik muayene.
Yani şey, ekranlı araçlarla çalışır çalışamaz.
Hı.
Saha içi araç kullanır, normal e, atıyorum, lant kullanır kullanamaz gibi aklınıza gelen her şeyi şart koyabilirsiniz.
Hı. Peki buna iş yeri hekimi olarak biz mi karar vermeliyiz? Yoksa ilgili uzmana mı gönder göndermeliyiz? Yani adamın yüksekte çalışıp çalışmayacağını ben nereden bileceğim?
Hı hı.
Ya da e, ekranla araç kullanıp kullanmayacağı için yani bir göz doktorunun görünmesi gerekmez mi?
Şimdi işe giriş tetkikleri yapıyoruz hocam. İşe giriş tetkiklerinde bir çalışanı işe başlatırken zaten biz gerekli tetkikleri istiyoruz. Ağır kaldırılan bir iş yerinde lumbosakral grafidir, M R'dır isteyebileceğiniz gibi. Atıyorum bir güvenlik görevlisi ise S C L doksan psikosomatik tarama testidir, B E K anketleridir ya da psikiyatrik kanaat doğrudan da isteyebilirsiniz. Ee, yap, yapı, kişinin yapacağı işe göre biz tetkikleri baştan planlıyoruz ve insan kaynaklarına bildiriyoruz. Diyoruz ki işe girişlerde ben bu tetkikleri istiyorum. Ee, insan kaynakları da e, çalışan adayına diyor ki e, bu tetkikleri yaptırıp gelin.
Hı.
Buna ilaveten heyet raporu da talep edebiliyorsunuz.
Peki
Sizin e, karşınıza hasta geldiği zaman zaten elinde verilerle geliyor ve siz o verilere göre değerlendiriyorsunuz ve bu şartları de ona göre belirliyorsunuz. Kendiniz de tabii ki muayene yapıyorsunuz. Verilen heyet raporu e, geçerli değildir. Öyle diyeyim, geçerlidir de değildir. Çünkü Meslek Hastalıkları Hastanesi'nden dahi rapor gelse, gelen rapor genelde yüzde doksan dokuz nokta dokuz şu şekildedir. İş yeri hekimi kanaati ve kararı doğrultusunda ve takibiyle çalışırdır. Atıyorum tansiyon hastasıdır, top iş yeri hekimindedir. Şeker hastasıdır, iş yeri hekimindedir. İnsülin kullanıyordur, iş yeri hekimindedir. Çünkü iş kanunu şöyle der. Herkese uygun bir iş vardır.
Herkes her işi yapamaz. İşçiye uygun iş ve işe uygun işçi seçiminde iş yeri hekiminin kanaatı esastır.
Anladım.
E, direkt direkt karar merci, merci e, iş yeri hekimi değildir ama işverendir. Ama işvereni de der ki kanun, iş yeri hekiminin söylediklerini kale almak zorundasın.
Ben şimdi kısaca e, toparlayayım. E, biz periyodik muayene yaptığımız zaman e, her bir çalışan için belli bir sonuç ve e, kanaate varmamız gerekiyor yapacağı işle ilgili olarak. Bu sonuç ve kanaati e, çalışana yazılı olarak bildirilmeden önce bu kanaati oluşturabilmemiz için çalışandan bizim iş yeri hekimi olarak gerekli gördüğümüz bir takım tetkikleri talep edebiliyoruz.
Evet.
Bu gelen e, tetkik sonuçlarına göre, bu gelen tetkik sonuçlarına göre biz e, çalışanın çalışma şeklini belirliyoruz.
Doğrudur.
Yüksekte çalışabilir mi, çalışamaz mı? E, işte vardiyalı olarak çalışabilir mi, çalışamaz mı? Biz bunu yaparken bize bu yetkiyi İş Kanunu ve İş Sağlığı Güvenliği e, Kanunu veriyor.
Evet.
Kişi ilgili uzmandan ya da ilgili hastaneden bir heyet raporu almış olabilir. Bu heyet raporu bizim kanaatimizi yönlendirebilir. Yani o heyet raporunun üstüne biz bir kanaat bildirmek durumundayız.
Aynen.
Çünkü bağlayıcı olan biziz.
Aynen.
Ee, şimdi bu arada Mustafa Bey şöyle bir soru sormuş. Peki hocam siz tetkik istiyorsunuz da hangi iş kolları için hangi tetkik isteyelim?
Buyurun.
Böyle bir şey var mı? Yani böyle bir standart var mı?
Hocam böyle bir standart yok tabii ki ama genel anlamda ek ikinin e, belirttiği bir standart var. Şimdi ek iki kanun ek, eki zaten ve e, ka, örneğini hani kanunda da aynen şu şekilde yazıyor. Ek iki örneğine uygun doldurulur.
Ne?
Hani e, müfettişlerle ve bakanlıkla yaptığımız görüşmelerde de e, bana bildirilen şu yöndeydi. E, ek iki mevcutu içeriği değiştirilemez ama genişletilebilir.
Hı.
Yani siz ek ikiyi daraltamazsınız, genişlete, genişletebilirsiniz.
Daraltamayız, genişletebiliriz.
Çünkü yine iş yeri hekimin görev, yetki ve sorumluluklarını da çok açık uçlu. Ee, yani iş yeri hekiminin gördüğü tetkikler yaptırılır. Yani e, iş yeri hekimliği kolay değil dediğim oydu. Yani tam zamanlı yapılması gereken, ucundan tutulmaması gereken bir iştir. Başlı başına bir uzmanlıktır, bir branştır dememle kastım buydu hocam.
Evet.
Çünkü bütün sorumluluk e, iş yeri hekiminde baktığınız zaman.
Evet.
O yüzden sağlıklı düşünmek, sağlıklı hareket etmek lazım. Tetkikler e, e, o ilgili e, meslek dalında diyeyim, atıyorum inşaat işinde, maden işinde, atıyorum otomotiv sektöründe, atıyorum e, kimyasal bir ortamda yapılacak tetkikler hemen hemen belli. Atıyorum maden grubunda e, hani WhatsApp grupları dedik. Maden grubunda çalışan doktorlar bir araya geliyorlar. Diyorlar ki biz bu, bu, bu tetkiklere bakıyoruz. Çünkü bizim şirketimizde bu, bu, bu riskler var. Önce riskleri belirliyorsunuz, kimyasalları belirliyorsunuz, tozu belirliyorsunuz gibi. E, ya da atıyorum e, sinir stresli olan e, şeyde psikiyatrik değerlendirme de isteyebilirsiniz bir iş kolunda. Ama genel anlamda ek ikide zaten yazıyor e, hangi tetkiklerin olacağı e, satırlar halinde. O noktada da onların mutlaka olması gerekiyor. Bazı hekimler mesela e, laboratuvar kısmını boş bırakırlar tetkiksiz e, ve şöyle der. Yani ben baktığımda normalde. E, ben baktığımda normalde e, yani bilirkişi ve mahkemeler dinlemiyor.
Evet. Evet, yazılı olması lazım.
E, mutlaka yazılı olması lazım ve o satırların dolması lazım. E, de, ya da e, illa atıyorum hemoglobini on iki yazmanıza da gerek yok. Tabii dersiniz ama elinizde yine o ek iki ile birlikte sağlık dosyasında tetkikleri de saklarsınız.
Evet.
Kısaca hocam e, hemogram, kan şekeri, üç aylık kan şekeri, tam idrar tetkiği, akciğer grafisi, ağır kaldıran bir sektörse lojistik ve benzeri lumbosakral grafi istenebilir. E, solunum fonksiyon testleri, odyometri, kan grubu, e, kalp grafisi, e, tetanoz aşı kartı varsa aile hekiminden, yoksa ilk dozunu yaptırıp gelebilir ya da iş yeri karşılıyorsa kendiniz yapabilirsiniz. Göz muayenesi, göz doktorundan göz muayenesi raporu, tek hekim raporu da istenilebilir. Kendiniz de yapabilirsiniz ama iş yeri hekiminin tek başına e, gece körlüğüdür, e, göz dibi muayenesidir yapma şansı olmadığı için ne olursa olsun göz muayenesinin göz uzmanı tarafından işe giriş öncesinde bir defaya mahsus yaptırılmasını, periyodik muayenelerin iş yeri hekimi tarafından göz muayenesinin eşelle yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ee, yine karaciğer fonksiyon testleri, böbrek fonksiyon testleri, e, hepatit markerları bakılabilir. E, kişiden e, onam alındıktan sonra e-nabızdan kullandığı ilaçlar e, ve raporlu hastalıkları, bunlara dair raporlu hastalıkları tespit edilebilir. E, varsa kişinin maluliyet engelli raporunun fotokopisini istenir. E, eski firmasından sağlık dosyası talep edilebilir İ K üzerinden. Yani size gelen aday sizin belirlediğiniz şartları sağlamak ve evrakları tamamlamakla mükellef. Ben eski firmasından raporları istiyorum, sağlık dosyasını. E, mümkünse ek iki hariç tetkikleri de geliyor. Yani o esnetilebilecek bir husus. Dosyayı birebir getirmeyebilir. Ama en azından eski tetkiklerini vesaire kişi getirebiliyor.
Evet.
Yine çok tehlikeli işlerde heyet raporu yine firma bazında e, talep edilebilir. İ K üzerinden, satın alma müdürlüğü üstünden alt yüklenicilere ve işe giriş e, tüm firmalardan talep edilebilir. Heyet raporuyla da başlatabilirsiniz. Ama dediğim gibi kanaat iş yeri hekimindir.
Şimdi e, sorular gelmeye başladı. İsterseniz sorular üzerinden gidelim. E, konuyu e, yani biz bu şekilde de ilerleyebiliriz ama o kadar detaylı ki yani ben bu İlker Bey'in söylediklerini çok çok daha detaylandırarak İlker Bey'i daha detaylı hale e, getirebiliriz ama e, şimdi soru cevap şeklinde yapacağımız için bir konu belirlemediğim için sorular üzerinden gidelim. Ben kalan sorulardan devam edeyim. Şimdi yine Mustafa Bey e, yüksekte çalışmayla ilgili olarak e, şunu soruyor. E, çok yük, fazla yüksekte çalışmayla ilgili konu geliyor. Yani çalışabilir mi çalışamaz mı diye. Yüksekte çalışma e, için onam verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Nelere dikkat etmek gerekir? Bu konuyla ilgili olarak bir cevabınızı alalım kısaca.